Bu konuda bize çok sıkça sorulan konuların başında geliyor. Bizim zaten boyun ve bel fıtığında birincisi cerrahi hangi durumlarda yaparız? Cerrahi olmayan durumlarda, evet, soruya geliyor, alternatif neler yapabiliriz? Önce şunu unutmayalım. Her boyun ya da her bel fıtığı ameliyat demek değildir. Hatta bunların az bir kısmı ameliyata gider. Bizim ameliyat kriterlerimiz nedir? Özellikle kuvvet kaybı yaratmış bir boyun fıtığı. iki, iki buçuk ay, bir buçuk ay bütün tedaviler, istirahat, sıcak uygulama, ağrı kesici, kas gevşetici ilaçlar kullandığı halde geçmemiş boyun fıtıkları ya da ani gelişen dengesizlik, kuvvetsizlik gibi tablolar acil cerrahi gerektiren tablolardır. Bunun dışında M R'da fıtığımız var. Günlük hayatta bu fıtığın yarattığı, etkilediği alan gereği kola, omuza, parmaklara inen ağrı uyuşmanız varsa ve bu saydığım cerrahi kriterlerin dışında kalıyorsak ne yapacağız? Birincisi en güzel, en geçerli ilk yöntem boynu daha az hareketli hale getirip istirahat pozisyonuna almak, kısa aralıklarla boyunluk kullanmak, beraberinde kas gevşetici, ağrı kesici ilaçlar içmek bu işin ilk basamak tedavisidir. Bunlarla rahatlamayan durumlarda genellikle bu aşamada mutlak cerrahi endikasyon olmayan hastalarda fizik tedavi yöntemleri hastaya bir konfor, bir rahatlama, bir iyileşme sağlamaktadır. Bununla beraber bunlar dışında neler yapılıyor? Bugün uygulanabilen çok çeşitli tedaviler var ve hepiniz bunları sosyal medyadan, televizyonlarınızdan görüyorsunuz. Ozon tedavilerinden nokta atışı denilen enjeksiyon tedavilerine kadar birçok yöntem vardır. Ama bunların içinde ağrıyı gidermeye yönelik tedavilerdir bunların birçoğu. Oradaki oluşan fıtığı bu duyduğunuz yöntemlerle giderecek diye bir inanç olmasın lütfen. Burada temel hesap boyun fıtığının yarattığı semptomları gidermeye yönelik işlemlerdir ki en çok algoloji başlığı altında görürüz. Yine burada boyundan enjeksiyonlar, yine fizik tedavilerin uyguladığı nöral terapiler gibi, manuel terapiler gibi yöntemler cerrahi dışı alternatif tedavi yöntemleridir.